Altın ve döviz fiyatları yükselişe geçti. Yatırımcıların yüzü gülmeye başladı. Piyasalardaki son durumu kuyumcu Mehmet Altınış değerlendirdi. Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan ve seçimin ardından fiyatların yükseldiğini söyleyen kuyumcu Altınış, dolar fiyatı 21 liranın altına gerilemezse 23 lira seviyelerine çıkabilir dedi.
Dolar 21 lira 62 kuruş, euro ise 23 lira 11 kuruş. Dolarda ve euroda yükseliş devam ediyor. Seçimden sonra doları 20'li seviyelerde, euro ise 22'li seviyelerde gördük. Şimdi yükselmesinin sebebi nedir? Yükselmesinin sebebi şu, ihracat yapmamız lazım ülke olarak. Onun için bu dolar ve euronun düşmesi ekonomimize bir tık daha zarar verecek. Ondan dolayı dolar ve euroyu çok düşük şu anda beklenmiyor. 21'in altına gelirse tekrar 20,5'lu seviyeleri görebiliriz. Ama altına gelmezse bu 22'li, 23'lü, belki de 24'lü seviyelere çıkabiliriz dolarda.
Altın fiyatlarında da dolarla paralel olarak yükseliş yaşandığını belirten kuyumcu Altınış, fiyatlarda gerileme olsa bile her düşüş alım fırsatıdır diye konuştu.
Altında ons da 1940'ı sabitledi. 1940'ın altına düşüp tekrar yükseliyor. Düşüp tekrar yükseliyor. Yani 1940'ın altı şu anda yok. Çizgi. Ama düşerse tekrar 1900'ü görebiliriz onsta. Görürsek altının gramını yaklaşık 1300'lü, 1310'lu seviyeleri görürüz. Eğer düşüş olmaz ise şu anda 1385. Biz 1400 ve 1450'li seviyeleri görebiliriz. Altında da gene aynı şekilde dolarla şu anda paralel gidiyorlar. Dolar yükseldi, altın da yükseldi. Aslında bazen ters çalışmaları lazım ama şu sıralar ikisi de aynı çalışıyor. Şu anda ons dediğim gibi 1963'te olduğu sürece altını biz 1350'li seviyenin altını görmeyiz. Çeyrek altın şu anda 2270, Cumhuriyet altını 9275. Şimdi seçimden, birinci seçim, ikinci seçimden önce alanlar var. 1500'ü, 1400 seviyelerden alanlar var. Beklesinler. Veya ortalama yapabilirler. Bakın her zaman dediğim şudur. 1500 seviyeden aldın. 1350 seviyeden bir daha al. Ortalamanı en azından 1400'lere düşürürsün. 1400'den aldın, 1300'den al. Ortalamanı 1350'ye çekmiş olursun. Onun için yatırım için yapanlar ortalamaları düşürmeleri için düşük seviyeye gördükleri anda almalılar. Ama bakın altında alırken de 1940'lı seviyeleri görmeleri lazım. 1940'lı seviyeler alınabilir düzeyde. Aşağısını düşerse de aşağısı da olabilir. Ama olmazsa o seviyeler güzel. Ama dolar yatırımcısı bakın onlar da çok soruyorlar. Dolar da düşecek gibi gözükmüyor. Dolar, euro ve altın düşecek gibi gözükmüyorlar. Ama her düşüş alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. Şimdi düğün sezonumuz açılıyor. Yavaş yavaş artık okullarda kapanmaya yaklaştı. Düğün sezonumuz da açılıyor. Düğüncülerimiz de gene aynı şekilde yazı beklemeseler iyi olur derim. Ama olur, beklemek zorunda kalabiliriz. Her gördüğümüz düşük fiyatlarda almamız lazım.